Diyorlar ki hocam sen futbolu seviyor musun? Evet, futbolu bu şekilde oynanınca seviyorum. Bak, topa basanlar, topu yırtanlar, birbirini çekenler, birbirini düşürenler, aha patladı. Yani enteresan hareketlerin olduğu futbol maçlarını seviyorum. Hele hele bu top patlatma olayı var ya, bak şu ana kadar seyrettiğimizde hepsinde top patladı. Toplar patladıkça ben de bu maçları, bu futbolu seviyorum. Önemli olan top ve topun patlaması. Sahaya bazen yabancı maddeler giriyor. Geçen şu domuz girmişti. Domuz kafası çok ilginçti. Neyse, futbol böyle enteresan komik şeylerle olduğu zaman ben o futbolu seyrediyorum. Neyse öbür hani kaleye gol atılmış atılmamış çok da beni enterese etmiyor. Hadi bakalım. Gitti kupa.